Ev roj li Rojhilata Navîn bi taybetî li ser Sûriyê, Rojhilata Bakurê Sûriyê êrişên hovane pêk têne. Bi ser navê hikûmeta demkî ku em zanin bi zîhniyeta IŞİD'ê tev digere, li ser gelê Kurd, jin, zarok hemû êrişên pir hovane dikartîne. Ji ber wê yekî mamoste Yekîtiya Mamosteyên Rojava li hemû cîhanê bang kirin ku ji ser van êrişên hovane piştgirî xwastin. Em jî wek mamosteyên û kedkarên perwerdeyê ji bo jiyan û mirovahî bang didin, ji wan re deng didin. Bizler bilim ve eğitim emekçileri olarak mesleki, ahlaki, vicdani sorumluluğumuz gereği Rojava Öğretmenler Birliği ile Kobani Rojava Üniversitesi akademisyenlerinin çağrılarına ses oluyor. Rojava'da sivillere yönelik artan saldırılardan ve bölgede uygulanan abluka ve kaynak kesintileri nedeniyle giderek derinleşen insani krizden büyük bir endişe duyduğumuzu bildiriyoruz. Son günlerde geçici Şam yönetimine bağlı silahlı grupların Rojava'ya, özellikle de Kobani'ye yönelik saldırıları kapsamında eğitim ve öğretim faaliyetleri dahil olmak üzere kamusal hizmetler durma noktasına gelmiştir. Temel yaşam hakkının ayrılmaz unsurları olan elektrik, su, internet hizmetlerinin kesilmesiyle on binlerce insan açlığa, susuzluğa ve karanlığa mahkum edilmek istenmiştir. Hava sıcaklarının ciddi biçimde düştüğü Kobane'de mazot ve temel tıbbi maddelerde yaşanan ağır yetersizlikler sonucunda şimdiye kadar biri yeni doğan olmak üzere 6 çocuk yaşamını yitirmiştir. Kamusal hizmetlerin hedef alınmasının, gıdaya, içme suyuna, elektriğe erişimin engellenmesinin, sivil alanlara yönelik bombardımanların ve bu yolla bölge halkının göçe zorlanmasının uluslararası insancıl hukukun açık biçimde ihlal olduğunu hatırlatıyoruz. Toplum yararına hakikati ortaya çıkarmak, demokratik, özgür ve onurlu bir yaşamdan yana durma sorumluluğumuzla tüm eğitim ve bilim emekçilerini, sivil toplum kuruluşlarını ve uluslararası demokratik kamuoyunu Rojava'da yaşanan bu insani krize ses yükseltmeye davet ediyoruz. Bu doğrultuda acilen aşağıdaki adımların atılmasını talep ediyoruz. Bölgedeki abluka derhal kaldırılmalı. Elektrik, su ve internet kesintilerine son verilmeli. İlaç ve gıda başta olmak üzere temel ihtiyaçlara erişimin sağlanması için insani koridor açılmalıdır. Geçici Şam yönetimi uluslararası hukuka uymalı, okullar ve hastaneler başta olmak üzere sivil yaşam alanlarını ve altyapıyı hedef almaya derhal son vermelidir. Tüm uluslararası aktörleri diyalog yoluyla kalıcı ve adil bir siyasi çözümü sağlayacak kapsayıcı müzakereleri desteklemeye çağırıyoruz. Dünyanın dört bir yanındaki eğitim sendikalarını, meslek örgütlerini, eğitim ve bilim emekçilerini Rojava'daki meslektaşlarımız ve öğrencilerle dayanışmaya, onların sesini yükseltmeye davet ediyoruz.